Arkadaşlar herkese selamlar. Bankobet hesabımı kapattı. Canlı destek beni engelledi. Ana paramı iade etmediler. Dalga geçer gibi konuştular. Benim ana paramı iade edecek misiniz gibi soru sordum. Bana dediler ki hesabınız silindi, tüm bakiyeniz silindi dediler. Bu bir acımasızlıktır arkadaşlar. Kim hangi bir site olursa olsun ana paranı iade etmek zorundadır. Kural dışı katılım yapmışsınız dediler. Eyvallah, tamam, kural dışı katılım yaptım madem. Bakın, iyi bakın. Bakın ne yazıyor burada? İncelemeniz bitmiştir diyor. Efendim şikayetinizi beş yıldız ile kaldırmanızı rica edeceğim yazmış. Ben de dedim ki para çekme işlemi yapamıyorum dedim. Ondan sonra dedim ki para çekim işlemini gerçekleştirdikten sonra dedim beş yıldız şekilde kaldıracağım dedim. E bunlar ne dedi bana? Bakın. Hesabını kontrol ettiyseniz açılmamak üzere kapatılmıştır. İyi günler dilerim. Bu. Yani ben şikayetimi kaldırmadığım için adamlar benim hesabımı kapattı. Ana paramı bile vermedi. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu siteye asla yatırım yapmayın. Kim olursa olsun bak yemin ediyorum paranızı alamazsınız. Yatırım yapmayın arkadaşlar. Bunlar şerefsiz olur şerefsiz. Bakın acımasız bunlar bak. Paramı verin lütfen dedim. Param yok başka abi vallahi dedim. Bak hesabınızı pasif durum almıştı. Bu cevap, böyle bir cevap yok arkadaşlar. Bu bir acımasızlıktır. Bak dört bin T L para yatırdım abi, paramı verin dedim hala. Adam diyor ki şu an kapatıldı hesabınız diyor. Böyle bir dalga geçilecek bir şekilde konuşamaz. Anladınız mı arkadaşlar? Bu siteye yatırım yapmayın, paranızı alamazsınız. Büyük bir bakiye elli milyar altmış milyar kazansanız bunlar sizin paranızı siler. Şansınız buralarda denemeyin arkadaşlar. İyi günler dilerim.